Evet. Şöyle hızlıca geçeyim ben senden önce. Arkadaşlar burası Zeytin Müzesi. O köydeyiz. Görüyorsunuz. Evet. Hemen kısaca çekeceğim. Daha önce çekimlerimi defalarca yaptım. Buranın yapılışında da bulundum. Evet, görüyorsunuz. Hani bizim kız nerede? Hızlıca geçiyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Depremde hasar gördüğü için şöyle göstereyim. Evet, bir zamanlar zeytinleri buralarda işliyorlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bir de eskiden ben üst katına geçmiştim. Evet. Bakınız. Su zeyti yapıyorlardı buralarda. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda benim tanıdığım bir arkadaşım vardı. İşte gördüğünüz gibi. Evet. Tamam.
Gel Deniz'le beraber geldik. Haydi. Geliyor mu?
Senin kız nerede? He. Tamam.